Sen mi yaptın? Boran'a sen mi kıydın?
Cihan ne oluyor?
Sen mi yaptın?
Ben yapmadım. Ben yapmadım!
Sen mi yaptın? Kalk kalk gel. Boran'ı sen öldürdün değil.
Ne diyorsun Cihan?
Gel gel. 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 Kim yaptı o zaman? Sen mi yaptın? Oğlum bana doğruyu söyle.
Cihan.
Bak bana doğruyu söyle. Bunu duvara daya. Daya duvara.
Yemin ediyorum ben yapmadım. Ben değilim. Ben değilim.
Bu fotoğrafla mı gösterdin yerlerini? He?
Ben sadece yerini söyledim. Ben sadece yerini söyledim. Azmettiren başka ben sadece nerede olduğunu söyledim. Cihan yalvarırım. Ben yapmadım.
Bak bu fotoğraf iyi bakın ha. Kim yaptı? Bu mu yaptırdı? Bu mu yaptırdı?
Ulan ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Benim hiçbir şeyden haberim yok Cihan.
Amca! Amca! Sen benim, sen benim babamın kardeşsin değil. Sen yapmadın değil mi böyle bir şey?
Lan hep benden bilmeyi bırak. Oğlum o benim en sevdiğim yeğenim. Nasıl yaparım ulan bunu, nasıl düşünürsün ulan?
Ben yapmadım diyor. Ben yapmadım diyor ben.
Bilmiyorum ben.
Ben yapmadım diyor. Ben hangi birinize inanacağım? Buna mı inanayım, sana mı inanayım? Ben kime inanayım?